Aşağıda A aracının zamana bağlı hız grafiği verilmiştir. Verilen grafiğe göre aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başındaki kutucuğu işaretleyelim. Çocuklarım, önce grafiği işa- e, inceleyelim birlikte. Dikey olanda e, süre verilmiş, e, mesafe verilmiş otuz kilometre hızı, kırk kilometre, elli kilometre, altmış ve yetmiş kilometre. Yatay olanda ise zaman. Birinci dakika, birinci dakikada otuz kilometre, ikinci dakikada elli kilometre, üçüncü dakikada da elli kilometre, dördüncü kilometrede altmış. Hadi şimdi soru ifadeleri okuyalım. Araç hızlanma ve yavaşlama hareketi yapmıştır. Acaba doğru mu? İnceliyorum. Evet, bakın burada e, birinci dakikada otuzdan kırka çıkmış, elliye çıkmış, özür dilerim. Yani hızlanmış. Ama şurada beşinci dakikada yeşil olanda beşinci dakikada altıncı dakikaya kadar elliden otuza inmiş, yavaşlamış. Yani hem hızlanma hem de yavaşlama hareketi yapmış. İkinci ifade, araç birinci dakika ile ikinci dakika arasında yavaşlayan hareket yapmıştır. Birinci dakikada otuz demiştik. İkinci dakikada elli. Yavaşlayan hareket yapmamış. Tam tersine hızlanan hareket yapmış. İşaretlemiyoruz. Araç üçüncü dakika ile dördüncü dakika arasında hızlanan hareket yapmıştır. Üçüncü dakikaya bakalım. elliymiş. Dördüncü dakikada altmış. Evet, hızlanan hareket yapmış. İşaretliyoruz. Araç dördüncü dakika ile beşinci dakika arasında yavaşlayan hareket yapmıştır. Dördüncü dakikada altmış kilometreymiş hızı. Beşinci dakikada elliye inmiş. Yani yavaşlamış, azalmış. Son ifadedeyiz. Aracın en hızlı gittiği süre dördüncü dakikadır. Evet, en hızlı, en yüksek. Bakın dördüncü dakikada gitmiş. Doğru. Aşağıdaki varlıklardan hangisinin hareketi görseli verilen varlığın hareketiyle benzerdir? Görselde piste inen bir uçak görüyoruz. Yani hareketi yavaşlayan hareket. Bunlardan hangisi yavaşlayan hareket yapmış? A'ya bakıyoruz. Çocuk topu yukarı atıyor mu yoksa yere mi düşüyor top? Yukarı atıyor. Yani top yavaşlıyor. B seçeneğinde yeşil yanmış. Araç hızlanmaya başlıyor. C seçeneğinde de tekne iskeleden ayrıldığı için hızlanma hareketi. Yavaşlama hareketi yapan yukarı atılan top çocuklar. Yukarı atılan top ne demiştik? Yerçekimi kuvvetiyle yukarı giderken hızı azalır. iki. Aşağıdaki tabloda üç yarışmacının yarışı bitirdikleri süre verilmiştir. Tabloda verilenlere göre en hızlı yarışmacı kimdir? Aslı on beş dakikada, Zehra on dakikada, Zeynep on bir dakikada bitirmiş. En kısa sürede bitiren yarışı en hızlıdır. Yani B. Zehra. Aşağıdaki çarklarda verilen varlıklar bir kurala göre dizilmiştir. Kuralı bulalım. Soru işaretiyle belirtilen yere gelmesi gereken varlığı kutucuklardan bularak numarasını yazalım. Birinciye bakıyoruz. Hamak, saatin sarkacı, salıncak. Bu üç varlık da sallanma hareketi yapıyor. O zaman aşağıda sallanma hareketi yapan varlık hangisi? Hacı Yatmaz. Demek ki buraya iki numaralı varlık gelecek. Rüzgar gülü, top, dünya. Dönme hareketi yapan varlıklar, yani mikserin ucu bir numara gelecek. Viraja giren araba, U dönüşü yapan araç, rakete çarpan top. Yön değiştirme hareketi yapan varlıklar, duvara seken top da duvara e, vurduğumuz zaman duvara çarpar top geri gelir, yani yön değiştirme hareketi yapar. Aşağıdaki varlıklardan hangisinin hareketi diğerlerinden farklıdır? Dönme dolap dönme hareketi yapar. Salıncak sallanma, dünya dönme. Farklı olan evet ve salıncak. Sallanma hareketi, dönme hareketi. Aşağıdaki varlıklardan hangisinin hareket türü yukarıda verilmemiştir? Hemen A'ya bakıyoruz. Virajı alan bir araç yön değiştirme hareketi yapıyor. Yukarıda yok. Ama emin olmak için diğer seçeneklere de bakalım. Topaç dönme hareketi yapıyor. Var. Hamak sallanma hareketi yapar. Var. Doğru cevap A. Geldik test sorularına. Aşağıdaki tabloda bisiklet yarışındaki yarışmacıların parkuru tamamlama süreleri verilmiştir. Barış yirmi yedi dakika, Ayten yirmi dakika, Selçuk yirmi iki dakika. Verilenlere göre yarışmacıların hızlarının çoktan aza sıralanışı hangi seçenekte verilmiştir? En hızlı olan Ayten değil mi? Ayten yirmi dakikada bitirmiş. Selçuk yirmi iki, Barış yirmi yedi. Doğru cevap B.
Bazı varlıklar bir noktanın etrafında tur atar. Bu hareket neydi bu hareket? Tur atması bir noktanın etrafında dönme. Yıldız dönme hareketi. Bir varlık hızını zamanla azaltıyorsa yavaşlayan hareket yapıyor demektir, değil mi? O zaman kalpte yavaşlayan hareket. Aşağıdakilerden hangisi sembollerle belirtilen yerlerin herhangi bir yerinde kullanılamaz? A. Dönme hareketi kullanabiliriz. Hızlanan hareket, hayır, burada hızlanan hareket yapan varlık yok. Yavaşlayan hareket kalp demiştik. Doğru cevap B. üç. Aşağıdaki varlıklardan hangisi herhangi bir etki olmadan tek başına hareket edebilir? Ağaç. Aşağıdaki varlıklardan hangisinin yaptığı hareket türü diğerlerinden farklıdır? Salıncak var, topaç var, sallanan sandalye var. Topaç dönüyor, diğerleri sallanıyor. Doğru cevap B. Aşağıdaki tabloda verilen varlıkların hareket türleri işaretlenerek belirtilmiştir. Ne demiş? Havalanan uçağı yavaşlayan hareket olarak işaretlemiş. Yanlış bu. Aklımızda tutalım bunu. Birinci satır yanlış. Hacı Yatmaz sallanan hareket olarak işaretlenmiş. Doğru. Dönme dolap dönme hareketi doğru. Yanlış olan birinci satır, hemen A'yı işaretliyoruz. Geldik altıncı soruya. Aşağıdaki varlıklardan hangisi görseli verilen varlıkla aynı tür hareketi yapmaktadır? Araç yaya geçidinde kırmızı ışık yanıyor. Demek ki yavaşlayan hareket yaptı. A seçeneğine bakıyoruz. Durağa yaklaşan bir otobüs yavaşlama hareketi yapar. B. İskeleden ayrılan gemi hızlanma hareketi yapar. Virajı alan araç yön değiştirme hareketi yapar. O zaman doğru cevap A. Aşağıdaki varlıklardan hangisi diğerlerinden daha hızlı hareket eder? Çita. Yukarıdaki görselde verilen A aracı iki yönünde, B aracı üç yönünde, C aracı dört yönünde hareket ediyor. Verilenlere göre araçlardan hangisi yön değiştirme hareketi yapar? A aracını görebiliyor musunuz? Bakın A aracı burada önce bire doğru gidiyor. İki yönlü dediğine göre önce ilerleyecek, sonra dönecek sağa doğru. B aracı üç yönünde, şöyle okla gösteriyor bakın B aracını, düz ilerliyor. C aracı dört yönünde, o da düz ilerliyor. Yön değiştirme hareketi yapan A aracı, çünkü bakın önce bire doğru düz ilerledi, sonra ikiye doğru ok yönünde döndü. Dokuzuncu ve son sorumuz.
Yıldız, dünya, mikser, mikserin ucu kalp, salıncak, çiçek. Sembollerle verilen araçlardan hangileri dönme hareketi yapar? Yıldız ve kalp değil mi? Yani dünyamız ve mikserin ucu. Evet, varlıkların hareket özellikleriyle ilgili pekiştirme dersimiz bu kadardı. Dinlediğin için çok ama çok teşekkür ederim. Haydi bakalım oyun zamanı. İyi teneffüsler. Seni seviyorum.